Allah'ım, masanın üstünde yine yemek var. Gideyim hapur hapur şunları da yutayım. Açlığıma hiç dayanamıyorum bu aralar. Ne oldu bana, çok mu kilo aldım acaba? Şiştim ya, davul gibi oldum iyice.
Kerem sen yine yemek başında mısın ya? Yeter, şu haline bak. Manda yavrusu gibi oldun aşkım. Yeter artık, yiyip durma. Bu göbek ne, sen nasıl polislik yapacaksın bu halle?
Aslı aşkım çok haklısın ama bir türlü kendimi durduramıyorum ya. Yemek gördüğüm zaman dayanamıyorum adeta.
Ya Kerem aşkım, üniformanın dikişleri patladı artık. Her tarafında dikiş izi var. Dikmekten ben bıktım, sen utanmadın yemekten ya. Şu haline bak, resmen üniformanın her tarafı dikiş oldu.
O mini gırtlak yiyesim geliyor. Resmen pis boğaz oldum. Ben de farkındayım bir tanem.
Bir, iki, üç. Görüyor musun babacığım, bak ben neler yapabiliyorum ama sen hamile kadınlar gibi oldun artık. Bence kendine biraz çeki düzen vermen gerekiyor. Koca göbekli Kerem komiser.
Görüyor musun Kerem aşkım, bak bebek polis bile artık senden daha güçlü kuvvetli oldu. Git kendine bir meşgale bul ya, bu halin ne böyle? Gerçekten hamile misin acaba Kerem sen?
Ne hamilesi Aslı, ne saçmalıyorsun sen? Çıkıp biraz hava alayım, beni rahat bırakın, çok üstüme geliyorsunuz ya. Ulan şu hale bak, yakında kapılardan geçemeyecek duruma geldim. Gidip spora mı yazılsam ben, ne yapsam arkadaşlar, bir akıl verin, yorumlara yazın. Ben ne yapayım ya, benim halim hal değil, resmen dombili baykuş oldum ya.
İmdat, yardım edin, telefonumu çaldı pis hırsız, telefonumu geri getir çabuk.
Dur kaçma be, seni pis hırsız, hemen buraya gel, bırak telefonu. Senin ağzını burnunu kırarım seni yakalarsam ha.
Ha ha Kerem komiser, o göbekle beni çok zor yakalarsın sen.
Yok be, nefes nefese kaldım. Benim acilen spor falan yapmam lazım. Hırsız köşeyi döndü, görünmüyor bile artık.
Kerem komiser bilerek bıraktın hırsızı değil mi? Kaçmasına izin verdin. Sen de hırsızdan yanasın tabii.
Hayır Ceren, görmedin mi? Sanki atletizm sporu yapar gibi kaçtı hırsız. Yetişemedim arkasından, o kadar koştum. Ama nefes nefese kaldım maalesef. Ama o hırsızı yakalayacağım, sakın merak etme.
Oo, keriz telefonu. Bugün de kolay yoldan yolumuzu bulduk. Yetiştik yetiştik komiserim. Aa, kaçırdınız mı hırsızı? Hırsız nerede?
He, yakaladım. Her şeyi ben mi yapayım lan? Ne işe yararsınız oğlum siz? Şurada iki göbek salamadık lan sizin yüzünüzden. Kaçtı gitti hırsız. Bütün ekiplere haber ver, gitsinler bulsunlar. Bu kadının telefonunu çift teslim edin ha.
Evet dersin Kerem komiser. Gel gel biz gidelim karakola.
Ah, bu Kerem komisere bir şey oldu bu son günlerde ya. Hamile falan bir şey mi acaba? Karnı da büyüdü.
Ya bu son zamanlarda Kerem komisere bir şey oldu ya. Hiç çekilmez bir adam oldu artık.
Ah, Kerem komiserim hoş geldin. Ben de tam seni bekliyordum. Gel hele şöyle gel.
Neyin varmış doktor, sonuçlarıma baktın mı? Ölüyor muyum yoksa kötü bir hastalığa mı yakalandım? Neden bu hale geldim ben?
Hayır Kerem komiser, ölmüyorsun. Milyonda bir görülen bir mucize var sende. Sen hamilesin. Çocuğun olacak senin. Çocuğun, defalarca kez kontrol ettim senin sonuçlarını. Gerçekten sen hamilesin.
Ne? Hamile miyim?
Doktor benimle dalga mı geçiyorsun? Aman Allah'ım, bana bir şeyler oluyor galiba. Ah kalbim sıkışıyor. Doktor doğruyu söyle, ölüyorum galiba.
Dur Kerem komiser dur ya, sakin ol, bu bir mucize, ne ölmesi? Sen daha çok yaşamalısın, yeni bebeğin olacak, hem de bir erkek tarafından doğan bir bebek olacak.
Doktor bunu sakın kimseye söyleme. Vallahi bunu hiç açıklayamam. Bu işten kurtulmanın bir yolunu bulana kadar sakın ağzını açmıyorsun. Bu ikimizin arasında bir sır olarak kalmalı.
Kerem komiser bu bir sır olarak kalmamalı, bu bir mucize, bu bilimin mucizesi adeta, bunu herkese söylemeliyiz, dur.
Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Lütfen yorumlara yazın ve bu işten nasıl kurtulacağımı da lütfen yorumlarda bana söyleyin. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi buradan ayrılıyorum ve biraz bu işi düşünmek zorundayım. Bu işten nasıl kurtulacağımı düşüneceğim arkadaşlar. Hepinizin yardımını bekliyorum. Çok teşekkür ederim.